Bismillahirrahmanirrahim. Millet görüyor abi bokunu yerim diyor. Resmimi çekiyor, siktir olup gidiyor. Hadi gidelim. Fren tutmuyor. Selamun aleyküm. Ben Ankaragücü'ne 26 yıldır gidiyorum. De ki kaç para aldın de. Hiç. Kaç para verdin de. Ananı sikeyim. Direkt torbacı kıyafeti oldu. Para kazanmayı etkinleştir. En önemli olan bu. Arkadaşlar bugün cuma. Allah izin verirse bugün Güye köyünde alkol partisi varmış. Oraya davetliyim. Bu internet, bu resim. Bu dönem böyle bir dönem. Ben anlamıyorum ki. Parayı buldum, geziyorum Kızılay'da. Parayı bulsam buraya ne geziyorum? Çukurambar'a giderim. 41 sene bana hal hatır sormayan, aramayanların, tanıyan tanımayan ilk sorduğu soru bu. Kaç para kazanıyorsun? Ben parayı bulursam hem gözünüzle görür hem de kulağınızla duyarsınız. Ayhan 3005'ciyi kabriyo almış. Amerika öyle bir sistem yok kardeşim. Hangi videodan kaç para, kaç bin kazandım tek de her gün gözüküyor. Gece 12'de gözüküyor. Benim en kötü videom 40 bin izleniyordu. Millet beni bugün izler, yarın izler, bıkar diye biliyordum. Dün bir video koydum, 9000 izlenmiş. Video çekerken durdurma olduğunu lastikçi Savaş var. Onun çırağı var Suriyeli. 14 yaşında, ondan öğrendim. Çevremiz hep saf, hep mal. Benim çevrem. Mahon'un oradayız, Mahon. Mahon'un orada kalabalık, hep aç. Bizim millet okumayı ve araştırmayı sevmediği için, boş işlerle uğraştığı için biz ünlüyüz. Bizim Türk insanının yapısı bu. Boş işlerle uğraşmak. Ananı sikeyim, ekmeğe geldi la. Evde patates, burada patates. Sol sinyal verdim. Vurma lan. Lamba da yanmıyor, geç kaldık la. 3 kere kaset aldım. 1, Azer Bülbül'ün kasetini aldım. 2, Musa Eroğlu. 3 de Ricky Martin. Hülya Avşar götünün elle değil yani. Ne kimseyi izlerim, ne de para kazandırırım, ne de kimseye böyle bir şeyim, hayranlığım olur. Sevmem.